Milliyetçilik kavramı bir anayasal kavram değildir. Sosyolojik bir kavramdır. Manası çok, yani çok değişik manaları vardır. Aynen medeniyet gibi, çağdaşlık gibi. O açıdan anayasanın salt anayasal kavramlardan kurulu bir metne dönüşmesi gerekiyor. Bu metinde ise konulacak hükümlerle bir, ben mesela şunu söylüyorum, değişik ortamlarda da söylüyorum. Anayasanın birinci maddesinin de değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi buradan belki şu anlaşılabilir, ya işte monarşi mi getirmek istiyorsun? Hayır. Sistemi çok daha sağlam zemine oturtan bir formülasyon. Bu değişiklik olursa dünyada ilk olacaktır. Cumhuriyetin daha insani, daha çoğulcu, daha toplumcu, yani bireyi önceleyen bir rejime dönüşmesi için, bir devlet şekline dönüşmesi için bir takım sıfatlara ihtiyaç var. Birincisi demokratik olması. Demokratik dediğimiz zaman işte o şeyden uzaklaşıyor. İşte Nazi Almanya'sından da uzaklaşıyor, Sovyet rejiminden de uzaklaşıyor. Ama demokratik olması da yetmiyor. Niye yetmiyor? Çünkü bizim çoğunlukçu demokrasi dediğimiz bir kavram var. Yani çoğunluk ne derse doğrudur şeklinde başka bir sıfata ihtiyacı var. Biz ona anayasal nitelemesi diyoruz. Dolayısıyla anayasal demokratik cumhuriyet. Bunun diğer bir adı hukuk devleti olan demokratik cumhuriyet. İşte burada anayasal nitelemesi, hukuk devleti nitelemesi bu cumhuriyetin ve demokrasinin ruhunu teşkil ediyor. Her ikisini de insanileştiren, her ikisini de çoğulcu hale getiren bir ruha dönüşüyor. Bu ruhu biz çektiğimiz zaman, bu hukuk devleti ruhunu çektiğimiz zaman ya çoğunlukçu bir demokrasi ortaya çıkacaktır, demokratik cumhuriyet, ya da demokratik olmayan otoriter, totaliter cumhuriyetler ortaya çıkacak. O açıdan ben diyorum ki birinci madde Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir hukuk devletidir. Bu demokratik hukuk devletinin ruhu, bu cumhuriyetin ruhu, demokrasinin ruhu hukuk devleti olacaktır. Hukuk devletiyle bu cumhuriyet anayasal bir demokratik cumhuriyete dönüşmüş olacak. Şimdi bu devlet Osmanlı Devleti'nin devamı mahiyetinde teknik hukuki olarak söylüyorum. Teknik hukuki olarak söylüyorum.
Kurulan yeni Türkiye Devleti, sonra Cumhuriyet olan devlet, Osmanlı Devleti'nin devamı mahiyetinde olan bir devlet. Bunu nereden anlıyoruz? Şimdi devletlerin ilk defa kurulması çeşitli şekillerde ortaya çıkar. Bir devlet veya bir kara parçası, bir coğrafi bölge bir başka devletten kopmuştur. Koptuğu içinde ne hukuku vardır, ne anayasası vardır, ne bir düzeni vardır. Biz buna yeni devlet deriz. Örnek mesela Yunanistan, Osmanlı'dan kopmuş. Anayasası var mı? İlk kurulduğunda. Bulgaristan için benzer şey, Irak için benzer şey, Suriye için benzer şey. Bunların hiçbirinin ne anayasası var, ne medeni kanunu var, ne ticaret kanunu, ne borçlar kanunu var. İşte bunların yapmış olduğu anayasayla kurulan o devlet ilk defa kurulan bir devlettir. Şimdi Türkiye Devleti'ne geldiğimiz zaman işte 23 Nisan 1920'de kurulan meclisle yeni devletin diyelim veya buradaki yeniden kastımız Osmanlı Devleti'nin Cumhuriyete evrilme aşamasının diyelim ilk aşamasıdır. Evrilme sürecinin ilk aşamasıdır. 23 Nisan 1920 Meclisi'nin kurulması. Bu meclis kurulduğu zaman peki anayasa var mı? Var. Hangi anayasa var? 1876 Kanunu Esası devam ediyor. Yürürlükten kalkmış değil. Bu kadar birbiriyle devamlılık arz eden ne var? Bir kurumsal yapı var. Diğer hukuk içinde geçerli. Cemiyetler Kanunu, Mecelle-i Ahkamı, Adliye ve diğer bütün kanunlar varlıklarını yürürlükten kalkıncaya kadar sürdürüyorlar. Şimdi 30 Ekim 1922'de saltanatın kaldırılmasına ilişkin bir parlamento kararı var, meclis kararnamesi var. Bu kararnamede, onu şurada bir okuyayım. Osmanlı İmparatorluğu'nun münkariz olduğuna, yani ortadan kalktığına ve Büyük Millet Meclisi hükümeti teşkil ettiğine ve yeni Türkiye hükümetinin Osmanlı İmparatorluğu yerine kaim olup onun hududu milliye dahilinde yeni varisi olduğuna diye saltanat kaldırılıyor. Ya onun varisi olarak, onun yerine kaim olmak üzere diye saltanatı kaldıran meclis kararnamesinde bu açıkça belirtiliyor. O açıdan şunu söyleyebiliriz. Yeni kurulan devletimiz Osmanlı Devleti'nin saltanattan cumhuriyete evrilmesinden ibarettir. Aslında Türkiye'de laiklik 23 Nisan'la başlamıştır. Ondan sonra yapılan kanuni düzenlemelerin büyük ölçüde toplumsal ihtiyaçlar çerçevesinde yapıldığı görülür. Burada işte pasif laiklikte bir de şu da vardır. Yani hukuk dinden etkilenebilir mi? Etkilenebilir. Buradaki etkilenme şu şekildedir. Şimdi din ve vicdan hürriyetinin yaşanır kılınması. Din ve vicdan hürriyetinin yaşanır kılınması. İşte başörtü serbestisi, işte başlangıçta hacca gitmek yasakmış, onun serbest hale gelmesi, ezan işte Türkçe'ye çevrilmiş, onun orijinaline uygun hale gelmesi. Biz buna dinin yaşanır kılınmasını sağlayacak düzenlemeler yapmak diyoruz. Şimdi işte bunu yaparken de ne yapılmıyor? Belli bir dinin üstünlenmesi diye bir şey yoktur. Ne vardır? Dinin yaşanması için müsait hukuki bir ortam oluşturuluyor. İşte İngiltere'de bu böyle, Yunanistan'da bu böyle, Belçika'da, Norveç'te vesaire gibi ülkelerde bu biraz daha böyle toplumla anayasal bütünleşmeyi sağlamak.